Merhaba sevgili arkadaşlar, takipçilerim, sevgili örgü sevenler. Bugün sizlere çanta anlatımıyla geldim. Çantamın bitmiş halini bir görün istedim. Şu şekilde alt kısmı, fermuar detayı ve içinin astarlanmış hali. İsterseniz buraya sizler de böyle ahşap boncuklar takabilirsiniz. Şurada bir detay geçmek istiyorum. En son gittiğim sık iğneye çantamın kulpunu tutturduğum için buraya en son gittiğim sık iğnenin dibine trabzan gittim. Trabzanlara hem fermuarımı hem astarımı birleştirdim. Şu şekilde. Bunu bitmiş halinde detay geçmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yaparsınız. Kanalıma abone olur, yorumlarınızla destek atarsanız çok sevinirim. Kanala abone olmak ücretsizdir. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Merhaba. Bugün de bir çantayla geldim sizlere. Çanta yapıyorum. İplerim makrome ipi. yedi tane ip aldım ben. üç numara üç milimlik yün tığımla örüyorum. Ben çantamı ördüm, ilerlettim şu şekilde. Şimdi örnek anlatımını anlatacağım sizlere. dokuz tane zincir çekerek sekiz tane sık iğne yaparak otuz bir santim sık iğne yaparak alt tabanını oluşturdum. Tekrar üzerine bir sıra sık iğne dolanarak ve üstüne ikişerlik trabzan yaparak örneğimi kurdum. Şimdi bu kısımda trabzanlarımı yaparken ve örneğimi kurarken tekrar sizlerle paylaşalım. Kanalıma abone olur, yorumlarınıza destek atarsanız çok sevinirim. Bu kısımda her bir gördüğümüz yuvaya ikili trabzanlar yaparak ilerliyoruz. Örneğimiz iki sıralı aşamadan oluşmakta. Birinci sıramızda sadece trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak çantamızın etrafını dolanıyoruz. Bu kısımda tam ortaya batıyorum, çıkıyorum, doluyorum. Her bir yuvaya ikişer trabzan yaparak çantamın etrafını dolanıyorum.
Çantamın boyunu otuz bir santim ördüm. Enini. Boyunu da yirmi dört yirmi beş santim kadar yapacağım. Trabzanlarımı bir sıra dolanıp geldim ben. Şimdi örnek aşamasına geçtim. Orayı gösteriyorum. Bir sık iğnemizi yaptım. iki, üçüncü sık iğnemizi yapıyoruz. İki kere tığıma doluyorum. İkili örneğimize batıyorum. Buradaki uzatmalarımıza iki de çıkıyorum. iki. İki tane ip kaldı, ilmek kaldı. İpimi tekrar iki kez doladım. Karşı taraftaki çapraz atmalarıma geçiriyorum. Aldım. İki kez de bunu çıkaracağım. Bir, iki. Hepsini topluyorum. Topladım. Bu en son yaptığım sık iğneye değil, onun yanında bir tane boşluk bırakıyorum ve buraya batıyorum. Şu şekilde. Bir sık iğnemi yaptım. İki sık iğnemi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Tam bunların ortasına gel- geliyor, gelecek şekilde. Tekrar iki kez doladım. Atmalarımdan geçirdim tığımı. İki de çıkıyorum. Bir, iki tane bıraktım. Tekrar iki tane doladım. Bu ikili atmama geçiriyorum. Şu şekilde aldım. Bir, iki ve hepsini topluyorum. Evet, bir boşluk bırakarak atlıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bir, iki ve üç. Sık iğnemiz tam şu V'lerimizin ortasında kalıyor. Bu ortada tekrar iki topluyoruz. Şu şekilde alıyorum. iki de çıkıyorum. iki kaldı. Tekrar iki tane doluyorum. Karşı V'mize geçiyorum atmalarımıza. Oradan ilmek çıkarıyorum. Onu da iki de çıkarıyorum. Ve hepsini birlikte topluyorum. Ve bir atlayarak sık iğnemi yapıyorum.
Bir, iki, üç. Bu şekilde ilerleyerek tekrar dolgu üstüne sık iğne ile atmalarımızı yaparak ilerliyoruz.